Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Ranch Simulator'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün çok işimiz var. Ay çocuğum bir dakika dur ya, giriş yapıyorum.
Aşkım suratıma niye kapatıyorsun? Süt getirdim bak.
Tamam aşkım benim, bırak arkadaşlar. Bugün hem misafir evi yapacağız hem de kendimize bayağı bir peynir yapıp parayı bulmanın hedefindeyiz. Bakalım bu peynirlerden güzel para elde edebilecek miyiz? Şunu ekle.
Aşkım benim.
Şunu ekle.
Boş kovaları koyarsan sevinirim. Süt sağacağım.
Tamam aşkım benim, koyacağım.
Bugün bütün hayvanlarla ben ilgileniyorum. Sen evde duruyorsun sadece ocağın başında. Anlaştık mı?
Anlaştık aşkım benim, git hayvanların bütün pisliğini temizle sana zahmet. Aşkım bunu alıp götüreceksin. Neyi aldın götürdün? Al bunu.
Tamam, bu üçünü de dolduracağım. Bugün var ya inekleri sömüreceğim, ver.
Al. Sen aşkım benim burada inekleri sağmaya başla. Ben iki saniye markete gidip geliyorum.
Tamam aşkım, ben pisliklerini de temizliyorum. Aklım burada kalmasın.
Arkadaşlar şu anda mikrofonu kapattım. Ben şurayı süt sağarken ben ona büyük bir sürpriz yapacağım ve süt sağma makinesi alacağım. Kızcağız yoruluyor be durmadan sağ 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 nereye kadar?
Aşkım benim sesin soluğun çıkmıyor. Ne alıyorsun?
Ee, aşkım aldım bile. Geliyorum hemencecik yanına.
Bu ineklerde niye süt yok ya?
İyi sıkamıyorsundur ondandır aşkım benim.
Vallahi ellerim yoruldu aşkım. Kaç tane inek olmuş burada biliyor musun sen?
Arkadaşlar aradığımız makine burada yokmuş. Biz de e, markete bir gidelim bakalım. Belki orada vardır.
Ne makinesi arıyorsun aşkım sen yine?
Aşkım bu lüks masa testeresi var ya, ondan arıyorum.
Onu ne yapacaksın?
Ya nasıl ne yapıyoruz? Kalas malas keseriz.
Aşkım manyak mısın? İki tane var ya. Daha gerekli bir şey alsana.
Karışma aşkım. Ben de sen rahat ol. Ben gereksiz hiçbir şey almam. Ben sen değilim. Reisim marketten bir isteğin var mı?
Aşkım yem alabilirsin tavuklara ve atımıza.
Atımıza değil, senin atına. Değil mi?
Sen sevmedin mi onu?
Yani pek sevdiğim söylenemez arkadaşlar. Bir tane de şundan mı alsak ya?
Neden sevmiyorsun?
Aşkım bana hitap etmiyor şimdilik.
Aşk olsun. Üzülür bak aşkım. Bir de küf alabilirsin.
Mavi küp alalım mı aslında inekler için? İnekler nasıl süt veriyor mu?
Aşkım kırk iki doldu bile. Şimdi bakırları dolduruyorum diğer.
Arkadaşlar birazcık da şunlardan alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane de bundan alalım. Alışverişimizi tamamlayalım. iki bin liraya yakın para harcadım.
Ne aldın aşkım iki binlik ya? Paramız mı var bizim?
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Aşkım benim bir rahat olsana sen ya.
Valla ben rahat falan olamam aşkım. Burada süt sağıyorum, gidiyorsun paraları harcıyorsun. Sonra suçlu ben oluyorum, ben anlamadım ya.
Aklımda çılgın bir proje var, o yüzden.
Sen ben değilsin ki. Hayvan aldın desem almamışsındır.
Nereden biliyorsun? Belki on tane köpek almışımdır.
Aldın mı? Yaptın mı öyle bir şey?
Yaptım tabii, yaptım.
Yo, getiremezsin ki on tane köpeği.
Aşkım benim birazdan sana çok büyük bir sürprizim var, hazır mısın?
Hazır falan değilim aşkım. Çok yoruldum bak, sütleri buraya evin oraya bıraktım. Ne zaman geleceksin? Yatacağım ben.
Ne yordu seni? Süt sağmak mı yordu?
E, yordu tabii aşkım, belim tutuldu ya.
Tamam hadi gel yatalım kalkalım, sana sürprizimizi göstereceğim.
Bak sütlere nasıl?
Vallahi helal olsun. Kaç litre sağmışsın? kırk iki, yedi daha kırk dokuz, elli litre süt. Helal. Peki sana bugün de süt sağacağını söylesem bana kızar mısın?
Aşkım kızarım, belim ağrıyor. Fıtık olacağım.
<laughs> Aşkım bir gel buraya. Ya şunu bir çeksen ayağın altından.
E sen koymuşsun, ben mi koydum? Ne aldın sen bakayım, aç kapağı.
Aç bagajı, hediye kutusunu al ve git.
Hediye kutusu bu mu? Ne bu?
Evet. Süt sağma makinesi.
Oy!
En son teknoloji Ayşo Reis. Git sağ bütün sütleri. <laughs>
Ha, şimdi var ama keşke kova da alsaydın. Neyle sağacağım? Aşkım bununla ne yapacaksın? Bizi mi havaya uçuracağım? Bu ne?
Aşkım o ne biliyor musun? Artık hayvancağızları silahla vurmak yok. Onunla sersemleteceğiz.
E bu çok büyük.
Tamamdır. Bunlar bir pişsin.
Vallahi doluyor. Oy, bu makineyle daha çok süt veriyorlar.
Abi canım o makine var ya, ciğerlerinden, midesinden, akciğerinden, karaciğer hepsini çekip getiriyor gülüm.
Normalde yedi veriyorlardı. Şimdi on dört.
Bunları da pişirelim arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde ilerliyoruz.
Ya ben çok mutluyum. Teşekkür ederim aşkım.
Ne demek aşkım benim. Bir de ben izleyebilir miyim seni ya? Kolay yapabiliyor musun?
Doldu bile, çabuk gel.
Onu keçilerde de kullanabiliyorsun ya, biliyorsun değil mi?
Gerçekten mi? Gel çabuk.
Ya geliyorum aşkım, bir saniye. Şu da pişsin.
Bunu al git. Boşu getir, onu da doldurayım.
Nasıl kırk iki litre oldu mu?
Oldu bile. Üç inekte hem de.
Nay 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 re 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 ray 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 ray. Oy reis tak bakalım.
Taktım bak beyaza.
<laughs> Nasıl çekiyor arkadaşlar? Oha kırk iki litre oldu bile reis.
Kaç olmuş?
Şunu çıkarıyorum, boşu takıyorum şimdi. Hala çekiyor mu?
Daha da doluyor mu?
Çekmiyor herhalde şu anda.
Yok. Tamam, başka ineğe de geçelim. Gel bakayım buraya.
Hala sağmıyor.
Dur, o da sağdığım inekmiş.
Nazar mı değdirdik ya bineklere?
Sen gelince süt vermemeye başladılar.
Ya şu bu da sağalmıyor.
Ee, bunu da sağmışım demek ki aşkım.
Oho izleyemedik arkadaşlar. Size bir görsel şölen verecektik, sunacaktık da olmadı. bir, iki, üç, dört.
Aşkım bak doluyor doluyor. Vallahi işimi çok kolaylaştırdı.
Bu da tamam arkadaşlar. Son sütlerimizi de koyuyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Ben de orada arkadaşlar dışarıda ufak bir işim var, onunla uğraşıyorum. Aşkım benim, ben şimdi buraya ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın aşkım?
Oyunun en büyük kümesini, pahalı kümesi arkadaşlar, diyorum ki şuraya yapayım. Bunun da yanına bir tane güzel ev yapalım. Çok güzel orantılı olsun. Ev kümes, ev kümes, ev diye ilerlesin.
Tamam aşkım da kümesimiz var zaten. O kadar tavuğumuz mu var?
Aşkım tamam, tavuk alırız işte. Yakında yumurta işine gireceğiz. Tavuk işine gireceğiz. Bekle sen bir sakin ol. Köy yumurtasında iyi para var.
Ben sana otuz litre daha süt getireyim mi, sen onu söyle.
Getir. Hayır demem yani. Of anam of, ne yoruldum be. Bütün kalasları tek başına buraya taşı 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 arkadaşlar, kambur oldum.
Vallahi ben de bel fıtığı oldum aşkım. Keçilere geçtim şimdi. Bakalım dört litre veren keçiler makinayla ne kadar verecek?
Böyle değişik challenge'lar yapalım. Mesela arkadaşlar bu büyük kümesin içerisine beş tane tavuk, bir tane horoz atarsak on günün sonunda kaç tane tavuğumuz olacak?
Nasıl challenge? Güzel challenge.
Peki sorunun cevabını söyleyeyim mi?
Oğlum.
Dört veren ne oldu?
Ben şu horozu elime aldım. Kalp çıkmaya başladı. Bana mı halleniyorsun lan sen?
Lan döverim bak onu ha.
<laughs> Allah bana yürüyor horoza bak.
Sorunun cevabını söylüyorum. Dört verirken beş veriyor makinayla.
Aşkım şimdi elindeki işi bırakıyorsun, sana bir görev veriyorum.
Neymiş görevi?
Acil bir şekilde hırdavatçıya gidip bize bir sürü kalas alıyorsun.
Aşkım kalas biraz at çiftliğinin orada da vardı, yetmiyor mu?
Gülüm onunla kümes yaptım maalesef. Şimdi kaç tane alıyorsun biliyor musun? yirmi sekiz tane alıyorsun. Aslında az kalas istiyormuş ya bu.
Yapabilirim istersen aşkım. Kütüğümüz var.
Ha, hiç gitme o zaman aşkım benim. Zaten at çiftliğinin orada da biraz var biliyor musun? Ben onları almadım. Ben de o arada arkadaşlar şu sersemleticiyi bir test edin bakalım. Çalışıyor mu ya? Kimin üzerinde test edeceğiz?
Peki.
Tabii ki de Akbaş'ın üzerinde test ediyoruz.
Hayır tabii ki de domuzların üstünde aşkım, yapma.
Niye? Domuzlar da hayvan değil mi?
Hayvan da akbaşım daha önemli.
E bu sersemlemiyor. Domuz olur domuz sersemlesene.
Domuzlar ayı gibi olmuş.
Vallahi sersemlemiyor arkadaşlar. Bunlar da korkudan kaçışıyor. Neyse. Bir gün geleceğim sizi ziyaret evladım.
Aşkım bazen kankiler yorumlarda bana kızıyorlar. Hiç iş yapmıyorsun diyorlar. Sence doğru mu?
Yalan arkadaşlar. Ya şurayı olmasa bu çiftlik yürür mü Allah aşkına ya?
Bak kalasları bile hazır ettim. İki makine çalışıyoruz burada ya.
Helal helal helal. Tamam, kalaslarımız hazır. Aşkım benim direkt ben eve yerleştirmeye başlasana sen. Şöyle.
Bunu da ben yapayım aşkım.
Aşkım benim yap yani, ne olacak ki yapsan?
Yaparım tabii ki de. Elime mi yapışacak değil mi?
Aynen öyle. Bu ev var ya iki katlı ha gülüyorum. Tek katlı değil diğeri gibi.
Bu ev kimin evi?
Burası misafir evi olsun istiyorum ya.
Niye? Bu ev bizim olsun aşkım.
Aşkım biz kendimiz oyunun en iyi evini yapacağız zaten gelecek bölümlerde. Şimdi bunu da buraya yerleştiriyoruz aşkım. Sırada çimentolar kaldı.
Ben getireyim direkt onları. Bekle sen. Çimentomuz yetecek mi acaba?
Ben aldım geldim aşkım benim. Bunların hepsini hesapladım.
Sen cansın aşkım. Sen almasan var ya bu çiftlik yürümez. Metal.
Kaç tane istiyor? kırk beş tane ve zık diye yerleştiriyoruz.
yüz yetmiş.
Üçüncü evimiz hanemiz hayırlı uğurlu olsun aşkım benim. Gel gezelim.
Aşkım bu şaka mı? Bence bu ev bizim olmalı. Bir kere şu beni benden aldı.
Aa, çok iyi. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Baksanıza şu evin güzelliğine.
Bir bakmak istiyorum ben.
Burası yine çalışma alanımız.
Aşkım bu ev bizim.
Arka kapıyı açılıyor.
Bu ev mükemmel, buzdolabı da var. Oy!
Ama sana diyorum ki oyunun en güzel evini yapacağız zaten.
Baksana yukarıya.
Bilardo masamız bile var ya kankiler.
Misafirlerimiz sıkılmasın diye mi?
Tabii canım arkadaşlar, bu arada bilgisayarda RANCH Simulator olan varsa, bizim çiftliğimizi ziyaret etmek isteyen varsa yorumlara yazsın, çiftliğimizi onlara açalım. Gelsinler gelsinler.
Harbiden aşkım kankilerle. Kankiler burada kalır. Oy çok güzel.
Ulan çiftliğe geyik girdi ya. Ayşe'cim ben şu geyiği kovalıyorum. Aa!
Atı vurdum yanlışlıkla.
Ne yaptın?
Lan kalksana ayağa lan Ayşo, beni kesecek. Ayşo at gitti.
Aşkım nasıl at gitti? Geliyorum.
Atı vurdum yanlışlıkla ya.
Nasıl atı vurdun ya?
Şaka yaptım şaka.
Sen beni niye korkut? Oradan zıplayamıyor da. Öğrenemedi bunu. Çık oradan.
Haydi bakalım Ayşo Reis'in atını kaçırma operasyonu başlasın.
Aşkım dur ikimiz binelim bekle.
Ayşo ben şimdi bu atı bu haritanın etrafında bir yere saklayacağım.
Hayır. Hayır hayır olmaz.
Ayı da saldırabilir, kurt da saldırabilir.
Aşkım öyle bir şey yok. Araba nerede?
Arabayla beni mi kovalayacaksın Allah aşkına?
Seni kovalayacağım da kamyon olmaz. Küçük araba nerede?
Çok yavaş bir at bu arada ya bu.
Beğenemedim mi? üç bin liraya o kadar oluyor. Sen nereye gidersen git. Ben o atı bulurum.
Hadi bul. <laughs> Ya.
Bir dakika. Ağaca çarptım bak haritadan sana bakarken. Neredesin?
Aşkım benim, ben T marketçinin oradayım.
Nasıl? Ama burada bir yerde gözüküyorsun. Aa, arkadasın.
Aşkım. <laughs>
Seni var ya seni çocuk. Ben niye atım? Aa, atı da buraya bırakmış. Buldum. Bu ev misafirlerin evi değil, Şimşek'in evi.
Arkadaşlar uzun bekleyişler sonrası artık peynirlerimiz tamamlandı. Bir iki tane olmayan var, o da sağlık olsun, daha bekleyemeyiz. Biz aslında söz vermiştik sizlere, bir daha peynir üretimi yapmayacağız. Bizi çok yoruyor diye ama yapacak bir şey yok. Gaza geldik, peynir yaptık.
Aşkım ben de diğer taraftaki sosisleri toplayayım mı?
Aşkım benim, önce buradakileri topla, ondan sonra diğer tarafa git.
Sen oradan peynirleri al da ben toplarım sonra. İçeride var mıydı acaba? İçeride bir bakacağım.
İçeride yok ya, sadece dışarıya asmıştık.
on tane sosis. Allah bereket versin.
E gülüm on dört, on beş, on altı, on sekiz tane de burada var. Bence gayet iyi arkadaşlar. Güzel para kazanırız gibime geliyor. Gülüm arabanın bagajına ekle, direkt ben götürelim.
Bu arabayla mı gideceğiz küçükle?
He bununla gidelim ya. De haydi reis, de haydi bin.
Dur aşkım. E binemedim. Et aldım bak, sosis aldım.
Aşkım bıraksana, niye alıyorsun?
Yanlış. Aşkım ama durur musun?
Ama binmiyorsun bir saat bine.
Sinirleniyorum, dur. Bindim. Gidiyorsun, nasıl binebilirim giden arabaya ya?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Ben seni bırakmam. Nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Allah! Ufak çaplı bir kaza.
İnşallah fiyat çarpanı vardır. Amin.
Amin arkadaşlar. Yüzümüzü güldürsün Best Burgerci.
Bence biz hata yaptık. Peynir o kadar bekletiyor ve az para veriyor.
Bence bu sefer çok para verecek ve fiyat çarpanı var.
Bence yok.
Bakıyoruz. Bu ne ya? Hiçbir şey yok.
Hem de hiçbir şey.
Bu ne oğlum? Oha, güzel para vardı aslında.
Harbiden varmış. Mavi küfle yapılanlar daha pahalı.
Aynen öyle reis. Biz keşke hep mavi küfle yapsaydık.
Bundan sonra öyle yaparız aşkım.
O zaman en alttan başlıyoruz. Hazırsan bir, iki, üç.
Geç bastın. Pardon, erken bastın. Bunu direkt satalım. Gülüm mavi küf bak. üç deyince tamam mı?
Ay, tamam.
bir, iki, üç. Yaptım. İşte bu.
İşte bu önemli olan da buydu zaten.
Vallahi aynı şekilde reis. bir, iki, üç. Olmadı, canımız sağ olsun. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Oh be, olsun arkadaşlar, yedi bin altı yüz liradan fazla paramız oldu. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün bir adet daha misafir evi yaptık ve süt sağma makinesi aldık. Gayet güzel bir bölüm olduğunu düşünüyoruz. Daha fazla Ranch Simulator için kankiler ne yapsın gülüm?
Like atsınlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.